Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G videosuyla daha karşınızdayım. Bu çektiğimiz e, dördüncü ya, ya da üçüncü P U B G videosu ama diğerleri hatalı olduğu için onlar gelemiyor. Bu e, sadece bu gelebilecek. Yanımda Burak ve Mustafa var. Normalde Enes de vardı ama Enes şu an yok.
Ne hastaydı.
Enes sakat olduğu için. Oğlum şuraya atlasaydın ya. Neyse boşver.
E o zaman oraya gidelim.
Mustafa sessiz
Enes dinden
Şuraya doğru dön.
diğerleri atlayalım.
çıkmış.
<laughs> Enes orospu olmuş değil mi?
Oha oha. Buraya mı gideceğiz? Tamam hadi gidelim.
Kafir Enes.
Enes'i çağırıyoruz, çağırıyoruz. beş dakika sonra geleceğim. Yok bilmem ne bir şeyler. Öyle bize dedik giriyoruz biz.
Hep bir bahane. Yok ayranım dökülmesin.
Evet. Bu da Ahmet ama Ahmet videoda yok. Sadece sesi var.
Ben alıntı misaliyim.
Evet.
Ahmet hayali.
Ahmet gerçekte yok aslında. Fight, Fight, Fight Club'daki Tyler Durden gibi abi değil mi?
Anime kızı. Yok ben anime kızıyım.
<laughs> Anime kız.
<laughs>
What the hell?
Anime erkeğisin bence.
Aa,
Harika bir yere indim lan.
Oldu Ahmet.
Ananı sikeyim.
sizde hiç ses paneli yok la. Ses paneli ekleyek yarı.
Evet yok. Bizim D C'de ses paneli yok aga.
Al bakalım, ben demiştim Enes'e ki
Ahmet de düt düt ses.
Çap çap çap.
gelince yaz diye.
Klep.
Aga sende şey var mı ki? Şunları öttürme de. Ee,
<laughs> Şunları öttürme de.
sende şey var mı?
İşaret bir şey buldum lan.
Adı ne lan onun? Discord Nitro.
Discord nitro yok da şey var aga, yani sınırlı bir biçimde koyabiliyorsun. Bir yere kadar nitro istiyor.
Mustafa M dört mü yoksa M yedi yüz altmış iki mi?
Takviye lazım.
M dört, M dört yüz on altı mı?
Yok takviye lazım değil.
Elindeki M dört yüz on altı mesela şey mi?
Uzun bir ses koyacaksan takviye lazım.
M dört yüz on altı mı M yedi yüz altmış iki mi?
M dört yüz on altı. Ama yakın mesafe desem M yedi yüz on altı derim.
Tamam.
Ama eğer uzak mesafe kapışacağız zaten. Şu an hazır oyun başındayız ya.
Tamam ben
Mustafa.
aynen.
Bu yeşil. Ha yeşili boş ver. Yeşil güzel değildi.
Oğlum bir de ben işaret, işaret fişeği, işaret fişeği de buldum ben.
Çok iyi.
Hayırlı olsun.
At direkt.
Atacağım şu bir iki loot daha alayım, belki biraz daha güçlenelim, öyle atacağım. Aynen.
Burak'cığım sen neredesin?
Burak burada.
Buradayım.
Güzel. Ben lootluyorum.
Gel sen araba almışsın zaten.
Şeyde adı neydi lan o dizinin?
Sür.
Arka sokaklarda pompalı tüfeğe sekiz x takan şey vardı ya Ali.
Hı.
Ee, Ali Ali.
Hı.
Onun gibi pompalı tüfeğe dört x takacağım şimdi.
Güzel
Takılırsa tabii.
Bak kanka.
güzel.
Takılmıyor lan. <laughs> Takılmıyor. Ne yapıyorsun abi? Videoda ilahi mi söylüyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok ya iş- şey izliyordum. Ee, Abubakar'ın videosunu izliyordum, takıldım ya. Bazen gidiyorum araya.
Aga çok pahalı. Dükkan jetonu çok pahalıymış ya.
Ben S K S buldum, bu da güzel.
Oo. Ben bir bok bulamadım daha.
Ay.
Kaskı bir ikinci seviye yapsaydık ya Allah'ın izniyle.
Ben yaptım onu.
Benim seviye kas var.
Mustafa sen arabayla, araba sende miydi?
Yo, burada bir araba var. Bu arabaya bineceğim şimdi. Bir tane araba gördüm.
Tamam.
Herkes e, şeyin gözünde.
O arabayla
Herkes bir uzakta ya.
aslında şey buraya çok iyi atabiliriz. Ben sizin yanınıza gelip atayım. Fişeği.
Dur sen, sen arabayla mı geliyorsun?
Aga sen daha onu direkt atacaktın zaten.
Sen koşarak mı geliyorsun araba?
Bu arada burada bir tane Toros var.
Abi koşarak mı geliyorsun? Dur ben seni arabayla alayım.
Gelebilirsiniz. Burada Toros var.
Bırak seni arabayla almaya geliyorum şimdi.
Tamam gel gel. Fişeği sizin yanınıza atacağım. Bu
At aga.
Dur dur bari şey ortaya gel.
ne lan, bir tane Çinli birini öldürüyor, duman çıkıyor.
Gel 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 gel. Gel.
Biz seni çok iyi savunuruz zaten.
Bırak gel bin.
Değil mi Mustafa?
Kadir.
Bırak bin.
Efendim?
Ee, Parti Panik alalım, Parti Panik oynayalım.
Bindi helal.
Nasıl fikir?
Olabilir.
Yani iyi bir içerik akar bence.
Allah. Why not? Neden olmasın? Party Panic. Ben bilmiyorum bu arada oyunu.
yirmi altı lira ya.
Tamam Mustafa dur.
Steam'den mi alacağız?
Ha.
Aga bizimkilerin bilgisayar... Mustafa...
Burak'ın bilgisayar kaldırır.
Mustafa'da bilgisayar var mı ki? Mustafa sende bilgisayar var mı lan?
Maalesef.
Ayda.
Mustafa'da P C yok.
Para var bilgisayar. Para var bilgisayar yok. Bu tuhaf işte.
Aga sana dedik al.
E sen sen biraz tuhafa kaç.
Niye almıyorsun? Ben sana dedim istiyorsan toplamana yardım edeyim. Yani par
Aslında bilgisayar masaüstü toplasam var ya e, güzel bir şey çıkartırsın.
Ya oğlum dedim ona ben parçaları istiyorsan ben bulayım internetten.
Ya bilgisayar yok. O yok, şu yok ama para var. Bir tuhaf işte ya.
Bende de para yok ama bozuk para koleksiyonum var.
Bak o da iyi, o da bir şeydir. Bak benim bozuk para koleksiyonum yok.
Etrafımı da botlar sarmış.
Ne güzel lan beleş.
İçinde beş dinar var içinde.
beş tane ne kadar ediyor?
beş dinar.
Dinar galiba şu an ne kadar oldu la, bir dur bak.
Ha güzel araba buldum, hadi gel gidelim.
Bizim şey nerede? Düşüyor.
Burak bin bin Burak. Burak attım fişeği.
Attı fişeği, attı Burak.
He.
Beyler dükkan jetonu olan var mı?
Nerede araba? Kaç para? Kaç tane lazım?
Ee, kaç tane varsa.
Bende üç tane var.
Bak bir tane Tunus dinarı sekiz liraymış mesela.
Kaç tane var Burak? Mustafa.
Ha, vereyim vereyim.
Ben demedim.
Bende dokuz tane var.
Bende iki tane var.
Al dokuz tane al senin olsun.
Umarım çatının üstüne inmez lan bu.
Mustafa Burak sen de versene.
Oğlum araba mı geldi lan?
Yok lan.
Araba gelmiş lan.
Araba mı gelmiş?
Tank gelmiş.
Ya hay senin ben ya.
Oğlum ne güzel araba gelmiş işte.
Oğlum.
Tankımız var artık.
Oğlum tek kişilik mi bu? Kaç kişilik bu?
Hayır, dört.
Dört, oğlum bu on kişilik. Hop.
Dur bakayım bir.
dört kişilik. Bu, Burak şeyleri versene, jetonları.
Heh. Tamam gel. Neredesin?
Buradayım.
Neredeyim
Ha.
yirmi üç tane oldu.
cennetten gelen.
iki tane daha bulmam lazım.
Ne alacağız?
Ne yapacaksın? Ne alacaksın?
M yirmi dört alacağım. Ya da başka bir şey bilmiyorum.
Oo. Al al M yirmi dört al. Ama şey kas.
Burada boş boş durduk ya otuz dokuz. Boş boş durduk otuz dokuz kişi kaldı ha.
Deldana gibi dolanıyoruz burada.
Ee, Kadir ikinci seviye kask bulursan söyle, ben bulamadım lan. Bir tane var bende.
Tamam.
Bir seviye.
Lazım mı?
Mustafa şu lazım, ikinci seviye lazım. Bir tane bir var bende.
Bir buldum. Şey, jeton buldum.
Ben bir dakika.
otuz beş kişi kalmış lan.
Ne? Bir dakika.
Ne oldu Mustafa?
Heh, tamamdır. Rahat bir yere geçtim.
Oğlum kırk yılın başı işaret fişeği çıkıyor.
Rahat bir yere geçti.
Onda da araba geliyor lan. Allah kahretsin.
Oğlum ne güzel arabamız var işte, satar şey alırız, silah alırız ya.
Aa, M yirmi dört alamıyorum.
Ya Mustafa.
otuz beş tane
Kaç para?
Nasıl la?
istiyor.
Hmm.
Bende yirmi beş tane var.
Dur o zaman ikinci ya da üçüncü seviye. Kadir senin kask kaç seviye?
iki.
Tamam üçüncü seviye kask al. İkiyi bana ver.
Onu da alamıyorsun. O, o da otuz istiyor.
Kaç kaç istiyor? He.
Aa, kask sıkıntı değil. Burada bu arada bir sürü ilk yardım şeyi var, alırsanız alın.
Dur bakayım nerede? Bende çok yok. Geliyor.
İki tane yan yana var.
Maşallah.
İki jeton daha buldum.
Ama tamam.
Üç. yirmi sekiz tane jetonum var. Son iki, dört, beş, beş, altı, sekiz, yedi. Hadi abi.
Terraria paralı mı la?
Bilmiyorum.
Şey diyecek şey diyecektim.
Hadi alan geliyor.
Terraria oynayalım diyecektim de. Telefonda otuz beş liraymış.
İnan bir İnan bilmiyorum.
Benim kütüphanede var ben.
Terraria.
He.
Ahmet Terraria'dan bahsediyorsun.
Kadir sende ulan.
He he.
Kadir sende iki x olan var mı?
Ha o oyunu ben çok ben oyunu çok iyi biliyorum ya.
Ya da üç x.
Kardeşim güzel oynuyor oyunda.
Aga alana gidelim hadi.
Oğlum telefonda niye o kadar pahalı lan?
Arabayla gelin de alana gidelim.
Bilgisayar bilgisayarda on sekiz lira, telefonda otuz beş lira.
Bin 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 bin.
Biniyorum.
Kadir bin. Kadir bin bin bin. Kadir çabuk bin. Kadir bin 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 bin. Ağzına tükürüp Kadir bin.
Oğlum o kadar vurmuyor şu an, niye bu kadar heyecan yaptın?
<clears throat>
<chuckles>
Bu araba biz, biz koşsak daha hızlı gideriz ha.
He.
Bunun için de silahla da sıkılmıyor değil mi?
Ama bizi güzel koruyor galiba bu da.
Ama bir sike yaramıyor ki.
Mustafa turbo varsa var mı turbo?
Turboda gidiyorum zaten.
<laughs> Turbo'la gidiyorum.
Turbo ver.
Turbo da çok hızlı gidiyormuş. seksen.
Ha hızlanıyor şu an. Bakayım önümüzdeki yollar çıkmış.
Aga niye yoldan gidiyorsun? Sollu gitsene direkt. <laughs>
Aga ehliyet alacağız. Nereden biliyorsun? Belki yetişeceğiz lan, yetişeceğiz, ben inanıyorum. Aha. Kara göründü.
Direkt alana git, hiç durma.
Yeni alan çıktı, o da bin beş yüz metre ileride.
Şu tarafa doğru gidelim. Bak şuradaki köprüye doğru gidelim.
Ha. Bakalım ileride ev var mıymış? Ha iler, ileride sağda bir ev varmış. Bakalım. Varmış yani. Hadi gel burayı sömürek.
Durma durma, yürü durma. Durma, hiç durma.
Tamam gidelim.
Devam. İşaretlediğim yere doğru gidelim. Bak şuradan karşıya geçelim. Ondan sonra içeri doğru gidelim.
Ne?
Bak şuradan karşıya geçelim. İşaretlediğim yerden.
Enes size mesaj attı mı?
Hayır.
Ay mesela sana Enes gelmeyecek ya.
Kadir sende kaç X var?
Sol sol mu sol sol. dört.
Ha dur sol. Ağzına vurayım.
Başka var mı? iki ya da üç?
Yok.
Hay Enes Batur gibi oldu.
Ha.
<laughs> Ağaca çarptı.
<laughs>
<laughs> Enes Batur gibi oldu.
Kadir sen yayın yayın açabiliyor musun Ahmet izlesin bizi?
Ya ne sol sağ gideceğiz ya. Ha dur biraz yol.
Ahmet LoL'de oğlum nasıl izleyecek?
Ha, şu an aktif.
Yok şu an LoL oynamıyorum.
O, açayım mı Ahmet istiyorsa?
Aç izlesin aga. Buranın yayını bozulmaz değil mi?
Yok yok bir şey olmaz.
Tamam.
Açtım aga.
Eyvallah.
Elde de öyle yaparız. İzler Ahmet.
Aga şuradaki evlere doğru gidelim.
Hadi ben bu maçtan sonra gelemeyeceğim ya.
Tam bu maç yeter zaten, bir maç çeker.
Atarsın ya bir elde.
Sol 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 sol, şurada soldaki eve girelim.
Lan geldik ya.
Tam soldaki eve girelim diye dedim.
Ha, al bina.
Neyse öndeki eve gir.
Sol mu? Tamam gidelim.
Şu ilerideki bak ha. Tam buraya girelim. Lootlayalım bakalım ne var ne yokmuş.
Tamam hadi gidelim.
Lan yavaş Mustafa.
Mustafa, dünyanın en iyi araba kullanıcısı ödülünü sana verecekler.
Arkadaşlar duradan ehliyetim var benim.
Belli oluyor.
<laughs> Peki. Şimdi şurada bisiklet var.
Bisiklet.
Bisiklet.
Bir bok yokmuş arkadaşlar. Hadi gidebiliriz.
Tamam.
Bu arada benzin bulursanız alın, benzin bitmiş.
Ben üst kata çıkayım abi.
Mustafa sürekli turbo bastığı için.
Valla ben görmedim.
Muteleme değil de şey yapsana.
Ne?
Mustafa şey yapsın. Ee, bu gürültü azaltmayı açsın.
Aga şimdi o onu açamaz. Boş ver. Birazdan o odası boşalınca açar mikrofonunu.
O da doğru.
Dava. İkinci kata nereden çıkıyoruz amına? Ben burada. Jeton.
Bu oyun çok cimri lan.
Kompansatör.
Bir ikinci seviye kask vermedi.
Alalım içelim abi.
İyi. Bak adam buldu. Mustafa bulmuş.
Ha tamam. Geliyorum Mustafa.
Aga benzin bulursanız alın. Benzin bitiyor arabanın. Hadi beyler gelin gidelim.
Tamam. Kadir bende beş tane şey oldu. Kit oldu. Vereyim mi bir tane?
Bende dört tane var yeter. Boşver.
Mustafa dur lan Mustafa dur sana vereyim varsa.
Binin. Bin bin. Bin bin. Üzerinde kalsın. Benzin bulmaya gitmemiz lazım. Benzin bulmalıyız. Çok yakıyor bu ya. Mazot bitiyor.
Dur bakayım. Valla benzin yok ya.
Aha bitti mazot.
Bitti.
Ucunda
Aha. Şu soldan bir sıkan var aslında bir bakabiliriz. Bizim diğer çocuk da ölmedi ha.
beyler benzin bulmalıyız.
Mustafa mı geldi?
Ne yapıyorsunuz lan?
Berk geldi. P U B G'de video çekiyoruz.
Ha. Mustafa'nın sesi hala mı kısık Kadir?
Geleceğim mi?
Geleyim.
Mustafa'nın sesini açsana kanka.
Mustafa'nın sesini açayım.
Bir de yarım saatte burada böyle şey yapıyorsunuz.
Ne diyorsun lan? <laughs>
Sesi yarıda kaldı amına.
Benzin bulan var mı?
Ha ha.
Sesimi duyan var mı? Aa buldum buldum buldum.
Aha doldur.
Çantada yer yok diyor. Kadir gel al iki dakikalı.
Geliyorum. Geliyorum.
Ben alırım ben alırım.
Bende üçüncü seviye çanta var, geliyorum.
Kadir'in iki kili var. İkisi de bottur ama.
Ha.
<laughs>
Botlarda. Aldın mı Mustafa? Doldur.
Ben bunun benzini nereden dolduracağım lan?
Zırhlı, zırhlı arabayı nereden buldunuz lan?
Bin bin bin. Bir
İn doldur.
Ha tamam gördüm gördüm.
He?
Dolduruyorum şu an.
şey attık. Ee, fişek attık, bu geldi.
Pek dolmadı gibi.
Alan dışından mı attınız amına koyayım fişeği?
Aa
Ha.
Aa adam var düşman olmuş.
Öyle bir şey mi var? Alan dışında atınca öyle mi oluyor?
Evet.
Yerde birisi ateş ediyor ya.
Biz onu bilmiyorduk ki.
aynen bilmiyorduk. Mustafa sonraki ay gel lan.
E, gebereceğiz şimdi.
Nereye?
Oyna.
Sonra kay mı?
Ha, bir el daha oynayak.
Yok şu an gelemem ya.
Kadir görüyor musun? Yok.
Bu maçtan sonra ı-ı.
Kadir görüyor musun? Nerede?
Ben kimseyi göremiyorum.
O- Bir dakika lan burada sınırım.
Beyler biri arabaya getirse güzel olur aslında. Çıkışımız olsun. Biri dedim.
Ben gidiyorum ya. Mustafa da sen orada dur.
E, geç sen o zaman ben de Kadir'le kalayım.
Gel Mustafa.
Tamam.
Dur dur dur. Videoya güzel çıkayım bari.
Mustafa kullandın mı benzini? Lan araba gelir.
Aha.
Yakınlarda araba sesi var. Umarım beni ezmeye gelmez. Beyler yardım.
Aha. Ananı sikim. Bizim belamızı sikiyorlar.
Yardım.
Ne yardımı?
Dur Kadir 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 onu orada bırakak.
Oğlum bana da sıkıyorlar.
Nerede nerede? Nerede ki? Göremedim ben.
Kadir.
üç numara kim lan?
Burak orada bırak. Burak ölsün.
Şurada bir yerde.
Burak.
Heh.
Bazen ihanetlerin ne olduğunu bilmen lazım. Biz seni burada bırakıyoruz, biz kaçıyoruz. Sen hayatta kal bir şekilde.
Ben de geliyorum.
Arabayla gelir oğlum o. Şey araba var ya.
Lan ne arabası adam geliyor.
Ben bir şey göremiyorum ya.
Ben hala göremedim ha.
Nerede?
Lan lan lan.
Nerede lan bu?
Ya Burak abartma ya.
Ah.
Ö- ö- <laughs> Kötü öleceğiz. Lan
Ah.
Aha amına.
birisi sıkıyor. Aha adamı gördüm. Gel şimdi seni.
Ananı sikeyim kör oldum amına koyayım. <laughs> Kanka
Ananın amı.
Oha.
Aa!
şey neydi?
Kadir
Help me.
Nerede adam?
öldün mü lan?
Nerede adam?
Gel şu şu tarafta bir yerde bilmiyorum.
Ben seni ge- Ben seni
Aa şurada şurada şurada.
Aa gördü gördü.
kurt.
Sağda sağda sağda.
Gördü lan
Heh.
Mustafa kurtar.
vurulacağınız lan.
Kaçtı.
Kaldır kaldır.
üç numara yürek mi yedi amına koyayım, Thomas da oraya kadar sıkıyor.
Lan dur lan.
Lan adam yok ki. Ya var ya ben ben gidiyorum tek arabaya, yok arabaya alamam. İleride adam var.
Arabayı al kaçalım. Arabayı al kaçalım. Arabayı al kaç.
Aa adam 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 Allah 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 ekber.
Ara
Araba adam orada adam orada adam orada. Ağzına sıçma. Ağzına sıçma ağzına sıçma.
Arabayı götümüze sokacaklar bence.
Gel söyleyeyim buradan ya ne bekliyoruz, gel, ben kaçıyorum ya.
<laughs> Gel kaçalım ya.
Bak ileride de araba varmış. Araba araba tutturdu ki.
Tamam, no problem.
Allah.
<laughs>
Hı.
Ölüm koşusu.
Koş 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 koş.
Aa!
Kadir götten yiyecek şimdi. Arabada buggy amına koyayım. Kaç kişi binecek?
Lan gelin lan.
Mustafa, bazen ihanetleri anlaman
Tekerleri de yok amına.
<laughs>
lazım. <laughs> Hayır. <laughs>
Lan.
Vururum. <laughs> Allah Allah Allah
Oğlum hiç gidemiyoruz amına koyayım.
Ya Mustafa.
Allah Allah.
<laughs> Yara yedik.
Ya.
Aa! Yapmayın.
Kadir inşallah ölürsün. Kadir ölürsün eminim. Al aferin.
Oo, üçümüzü de vurdular mı?
Yo ben
Lafı söyleyen benim, ölen
Lan şu
ben ölmedim.
benim. Bu ne saçma bir şey ya.
çocuk beni kurtarsın.
Kadir ö- Aferin Kadir, helal olsun, helal olsun. Seni izliyoruz.
Kadir.
O değil de bok kazanacağız ha.
Kadir. Kazanamayız zaten.
Cam basman lazım doğduğun gibi.
Kadir bak direkt. Aynen.
Ya onu söyleyen benim, ben niye öldüm ya?
Kaçalım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Aa Kadir geliyor araba.
Kaçmayalım, kaçmayalım.
Sizin araba da gidiyorlar amına koyayım.
Lan araba, aha siz arabayla kaçıyorlar.
Ananı sikim bizim araba.
Kanka o kurşun geçirmiyor amına koyayım. Boşuna sıkıyor.
Biz boku yedik.
Patlattık mı lan arabayı?
Murat gir.
Çok vurdum Kadir. Çok vurdum.
Çok vursan ne olacak? Kadir'in zaten ahı gitmiş ve ahı kalmış. Cana bak amına.
<laughs> Lan.
Ananı
Lan.
Al.
sikim. <laughs> Belliydi böyle olacağı.
Biliydim böyle olacağını.
Ben, ben çıktım. Lan lafı ben lafı söyleyen benim, ölen benim ya.
Yarram gibi oynuyoruz. Aga arabayı vurmasaydın jantlar kırık olmasına rağmen belki kaçabilirdik. Ama bize taradın.
Ben kaçtım.
Hain. İçimiz koynumuzda yılan beslemişiz.
Aynen.
Neyse. Bu videonun burada sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.